Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Görüldüğü gibi elimizde bir kivi var. Kiviyi ne yapacağız? Çekirdeklerini çıkarıp temizleyip sera usulü çimlendirme yapacağız. Öncelikle kivide meyve verme işi nasıl oluyor onu anlatayım. Yani bir tek kiviniz olursa yetmeyecektir kivi fidanının. Onun için dişi ve erkek fidanların yakın ortamlarda olması lazım. Yan yana olması lazım. Bunları da nasıl ayıracağız gibi sorular geliyor bazen. Bu videoyu bir daha çekiyorum. Dişi erkek ayrımı da bir tanesinde yaprakları sık ve bodur oluyor. Diğeri ise uzun ve seyrek yapraklı oluyor. Yani böyle iki fideyi gördüğünüz zaman o iki farklı fizyolojik yapıda olan fidanı yan yana tuttuğunuzda zaten tozlaşma olacaktır ve kivi de verecektir. Şimdi ne yapacağız? Kivimizi keseceğiz. Kiviyi normalde böyle keserler biliyorsunuz ama biz şöyle dikine keseceğiz. Evet, çekirdeklerini gördük. Şimdi burada dışında bir organik yapı var. Onun için şöyle havlu peçetemi alıyorum. İlk önce havlu peçetemin üstüne kivileri çıkaracağız. Bunun farklı yöntemleri de var. Ezme usulüyle kivileri ezip, olgun kivileri ezip su yardımıyla bir süzgeçten geçirdiğinizde çekirdekler çıkıyor. Ama biz böyle hani çok aşırı bir ekim yapmayacağımız için şöyle. Bir de kivilerin olgun olmasına dikkat edin. Bazıları böyle yeşil, bayağı sert oluyor. Birazcık yumuşak olmasına dikkat edin. Yumuşaklar daha olgun olanlar. Evet, sanırım bu kadar yeter. Şöyle gösterelim. Şimdi bunları ne yapacağız? Şöyle parmağımızla üstlerindeki organik yapıyı temizleyeceğiz hepsinin. Bunu yapmazsak küflenme oluşuyor. Şimdi ben bunları hızlıca temizliyorum. Şimdi böyle sera usulü yapmak için kaplarımız var. Ağzı kapanabilen plastik, şeffaf. Şimdi şöyle havlu peçetemizi iki katı yaptık. Şunun içine göre şöyle yapsak az olur. Şuradan birazcık keseceğim. Evet, tam içine göre. Şimdi şöyle suyumla ıslatıyorum. Bakın çok aşırı değil, sadece nemli olacak şekilde. Şöyle açtım. İçine koydum. Şimdi burada temizlediğim kivi çekirdeklerini bu sera kabımın içine doldurmaya başlıyorum. Evet, bakın güzelce koyduk. Yakın, çok dip dibe olmamasına dikkat edin. Hatta ben de şurada biraz dip dibe olmuş. Neden diyorum? Çünkü bunlar çok küçük küçük çimlenecekler ve çimlendiğinde de ayırmak veya işte toprak koyması biraz zor olacak. Onun için birazcık böyle ayrık olması daha iyi. Çimlendiğinde üstüne hafif toprak atabiliriz veya peçeteyle direkt ekimini gerçekleştirebiliriz. Çok sık olursa üstten toprak atımı da zor olacak. Şimdilik bu kadar. Kivilerimizi şöyle bastırıyoruz üstüne hafifçe.
Ve kapatıp beklemeye başlıyoruz. Aydınlık bir ortamda, ılık bir ortamda, evin içinde camın kenarında işte, yani direkt güneş görmeyen ama gün ışığı alan bir yerde tutmaya başlayacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese selamlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kivi ekmiştik. Yaklaşık bir 2-3 hafta önce. Şöyle göstereceğim. Hatta pensimi alayım. Şöyle güzelce kaldıralım. Bakın şimdi. İlginç bir şekilde diğerlerinden bir hareket yok ama bakın şuradakini görebiliyor musunuz? Şurada çok güzel bir köklenme var. Şöyle göstereyim bakayım. Şu arkadaşımız güzelce yeşillendi. Kökünü çıkarttı. Büyümeye devam ediyor. Bekleyeceğiz bakalım, şöyle yakından bakayım. Başka çimlenme durumu diğerlerinde yok şimdilik. Şimdilik tabii ki. Onun için bol ekmekte fayda var. Bakalım onunla mı <laughs> yola devam edeceğiz yoksa diğerleri de çimlenmeye başlayacak mı? Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki daha önce kivi tohumlarını koymuştuk çimlendirilmek için. Çok ilginç bir şey oldu. Dediğim gibi bazı tohumlarda daha olgunluğa ulaşmıyor. Benim de kullandığım kivi biraz sertti. Yani dediğim gibi biraz olgun olması lazım. Muhtemelen diğer çekirdekler olgunlaşmadığı için çimlenme olmadı. Bakın şurada tek bir tane var. Şöyle güzel yaprağını da çıkarıyor. Bunu tek de olsa toprağa ekimini yapacağız. Geri kalan yine çimlenirse onları da toprağa geçiririz. Birazcık daha beklesin tohumlarımız. Şöyle kapatalım. Herkese selamlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kivi tohumu çekirdeği şöyle seramıza almıştık ve çimlenmesi için bekliyorduk. Şimdi şöyle gösterelim. Bu kadar tohumdan sadece bir tanesi çıktı. O da şuradaki görüldüğü gibi. Normalde bunların %90'ı çıkıyor ama işte dediğim gibi bazen tohumların tam olgunlaşmaması veya işte bazen bu kapları çok iyi kontrol edemiyoruz. Ani kurumalar oluyor. Mesela tam filizleneceği zaman kuruma olduğunda işte oradaki tohumu öldürmüş oluyoruz. Yani ölmüş oluyor. Tabii bunlar yine bekleyecek. Belki ileride yine bir filizlenme olur. Ama bu sefer sadece bir tane çıktı. Şimdi onu ekimini yapacağız. Siz bunu çimlendirdiğinizde %90 hepsi çimlenecektir. Yani bu ben ilk defa böyle şansa bu videoya denk geldi. Yeniden yapmak istemedim. Çünkü biraz uzun sürüyor. Belki 1-2 ay olabiliyor kışın. Şimdi onun ekimine geçeceğiz. Şöyle öncelikle ben bardağıma ekeceğim. İçinde torf ve perlit karışımı var. Öyle. Şimdi ilk önce biraz ıslatacağız bunu. Evet, şöyle hafif bastırıyorum. Şimdi köküne zarar vermeden çıkartmamız gerekiyor.
Evet, şöyle göstereyim kivimizi. Bakın neden pamuğa ekmiyoruz? Çünkü peçete ıslandığında böyle hemen tık koparabiliyorsunuz. Köküne zarar vermeden de almış oldum. Eğer peçete yerine pamukta olsaydı bu kökler pamuğa dolanacaktı ve pamuktan çıkaramayacaktık. Şimdi hemen ekimini yapacağım. Şansımıza biraz da dönmüş kötü bir şekilde. Evet, şöyle ekimini yaptık tek tohumumuzun. Şimdi bunlar serada olduğu için genelde soru olarak soruyorsunuz. Sera olarak çimlendirdiğimiz için bunlar şimdi böyle bıraktığımızda o sera nemli hava olmadığı için bunlarda kurumalar olabiliyor. Bitkiyi, filizi kaybedebiliyoruz. Onun için sera ortamının devam etmesi için şöyle yine önceden bir sulama daha yapalım. Şöyle üstüne streçimizi geçiriyoruz. Evet, bu şekilde yine beklemeye devam edecek. Zaten topraktan gerekli besinleri aldıkça da bu kıvrıklığı düzelecek. Güneşe yönelme başlayacak. Yukarı doğru dönecektir. Şimdilik bu kadar. Sadece videomuzun şanssızlığı, o kadar tohumdan sadece bir tanesi çimlendi ama yine de ona şanslı diyelim. Şanslı fidanımız, filizimiz inşallah büyük bir kivi olacak. Kivilerde de daha önceki videolarımda da anlattım. Dişi erkek kiviler oluyor. Bunları genelde yan yana ekip o şekilde ürün alabiliyorsunuz. Onun için bir tane değil çok fazla ekmeniz bu artı olacaktır dişi erkek çıkmasında. Şimdilik bu kadar videomuz. Beğenmeyi unutmayın. Bu videonun daha eskilerde belki 5-6 sene önce belki daha eskiden çektiğim video var. Onu da bunun altına ekleyeceğim. Oradan hepsinin nasıl çimlendiğini, nasıl toprağa geçirdiğimiz. Bu videonun altına güzel yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Sorularınız varsa zaten hemen geri dönüş sağlıyoruz. Şuralarda da teşekkürler butonu var. Oradan da bize destek olup oradan yazdığınız, istediğiniz çimlendirmeleri de yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.